Tabii bugün Türkiye ile Azerbaycan arasında bir dizi resmi temaslarımız olacak. Sayın Başbakan'la, Meclis Başkanı'yla, Başbakan Yardımcısıyla görüşmelerimiz olacak. Ayrıca burada yapılan bir etkinliğe de katılacağız. Bu çerçevede Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini konuşmak, atılması gereken adımlar, yapılması gereken konularla ilgili karşılıklı görüş alışverişinde bulunmak imkanı bulacağız. Bugün akşam da geri döneceğiz inşallah. Tabii Dağlık Karabağ konusu Türkiye'nin de yakından takip ettiği konu. Sayın Başbakanımız da ifade ettiler. Biz her defasında ifade ediyoruz. Bu sorun bizim de sorunumuzdur. Türkiye'nin de sorunudur. Dağlık Karabağ Müslüman, Türk, Azeri toprağıdır ve orası haksız, hukuksuz, keyfi bir şekilde işgal altındadır. Bu işgalin sona ermesi, sorunların çözülmesi bizim temel dileğimizdir ve bu konuda Türkiye olarak her türlü desteği veriyoruz. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Türkiye-Ermenistan ilişkileri, Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi de bu haksızlığın, bu işgalin sona ermesine bağlıdır. Biz bunu açık açık ifade ettik. Ermenistan Dağlık Karabağ'dan çekilmedikçe, oradaki Azerbaycan'ın hakları, hukukları teminat altına alınmadıkça Türkiye-Ermenistan ilişkileri normalleşmeyecektir. Kapılar açılmayacaktır. Türkiye'nin aldığı tedbirler uygulanmaya devam edecektir. Biz bu sürecin kısa sürmesini, sorunların barışçıl yollardan çözüme kavuşturulmasını diliyoruz. Bu noktada da çabamız devam edecektir.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür.